Çek bak şunlar. Bura tüm böyle doluydu. Ben çocuğudum. Bizim köyümüzün insanları meydanda otobüs beklerlerdi. Buraya gelen gelen araçları veya araçla gelenleri, otobüste gelenleri. Çocuk ya, herkes getirirdi burada. Köyün insanları meydanda bekledi. Bir ocakçı geldi diye hemen ben götüreyim.
Tanıtma.
Yani oraya getirdik. Bunun ev sahibi gezdirirdi, gönderdi. Bize de
Abi sen kal.
Nasıl?
Sen kal abi, dur bekle de. Ben sana bir şey göstereyim.
Ağırnas'ın mükemmel bir yeri aslında bu. Arap Ocağı dediğimiz bir yer. Arap Ocağı birçok terimde ocak anlamına gelse de bir inanç anlamına gelen bir yerdir, kapalı alandır. Tabii ki her şey Allah'a mahsustur. İnsanlarımız bütün ülkemizin birçok yerinde türbeler vardır. Türbelere giderler. İşte çocuğunun sınavını kazanması, herhangi bir çocuğunun olması veya bir sağlık amaçlı, bir e, şifa niyetiyle bir psikolojik sorunun giderilmesi için insanlar bu tip yerlere ülkemizin birçok yerinde akın ettikleri gibi dünyanın birçok yerinde insanlar da bu tip yerlere, Müslümanların biraz daha işte Şam'dan, Bağdat'tan, Tahran'dan, Halep'ten ta Ağırnas'a kadar geldiği biliniyor. İstanbul'a kadar geldiği biliniyor. Doğu'nun birçok illerinde var bu tip yerler, oralara kadar gidildiği biliniyor. Neden dersen insanlar hep şifa amaçlı, işte inancına göre bir ilim alim adamların türbelerini, herhangi bir türbeyi ziyaret etmekten insanlarımız bunları tanıyaraktan, araştıraraktan, görerekten tabii ki buralara koşuşturup dururlar tarih boyu. Buradaki sahabenin torunlarından sekizinci yüzyıllarda Abbasi ordularıyla Anadolu'ya gelen, Orta Anadolu'ya gelen iki sahabenin torunu. İki kişiler bunlar. Tabii ki bunlar ilim yaymak için, irfan yaymak için, İslamiyet yaymak için bu topraklara kadar gelirler. Burada Hristiyan tarafından rehin alınır. Burada şehit düşerler, burada kalırlar. Anadolu'daki Müslümanlar bunları bilirler. Ne yapar? Bu kulaktan kulağa ülkenin, dünyanın birçok yerine yaygınlaşır. İnsanlar buralara şifa aramak için halen günümüzde bu saat gelenler var.
Evet. Peki şu an yanımızda da farklı şeyler görüyoruz. Yeni aslanlar görüyoruz. Bunlar nedir efendim peki?
Tabii ki bunlar artık insanlar asmışlardır. Bir parçasını da. Bunlar bir batıl inançtır. Bunlara inanmıyoruz. Aslında biz de inanmıyoruz. Çünkü İslamiyet'te böyle bir terim yoktur. Ama biz inancı güçlü olan bir ülkeyiz. Müslüman ülkesiyiz. Tarihin büyük, en büyük İslam ülkesiyiz. Buraya gelen de zaten Müslümandır. Ha, başka bir Irktan da insanlar buralara gelmişlerdir. Gelme, geldi de biliniyor bunlar.
Yani başka dine mensup veya ırka mensuplar.
Başka dine mensup insanlar da geldiği biliniyor.
Evet.
Şifa aramak için.
Peki burası nerede bulunuyor? Konum olarak nerede ve sanırım restore edildi burası.
Burası Kayseri Belediye'miz sağ olsun. Burası daha bu şekilde değildi. Düzensizdi biraz. Burasını Kayseri Belediye'nin büyük bir bütçe harcayarak mükemmel şekilde restorasyonu yapıldı. Şu anda ziyaret açıldı. Anahtarı cebimizde, gelen misafirlerimize yardımcı oluruz. İşte büyük grup olsun, işte küçük grup, bir ailedir. Herkese yardımcı olma şansım var.
Evet. Buraya gelip insanlar duasını ediyor sanırım.
Duasını diyorlar. Burada işte hüzünleniyorlar insan. Aslında bir insan hüzünlenir. Gittiği bir türbede, herhangi bir yerde nasıl bir ibadet alanına gidince bir etkileniyorsun, bir tüylerin diken diken oluyor. Burada aynı öyle bir yerdir aslında. Bir cazibe olarak çekiyor insanlar.
Peki burası da sanırım farklı bölümlerden oluşuyor.
İlim cazibesi.
Kaç bölüm burası?
Farklı bölümlerden aşağı yukarı bir, iki, üç, dört, beş, altı bölümdür burası. Evin yaşam alanıdır. Bir, bir ibadet alanı diyoruz buraya. İbadet alanı, yaşam alanının içerisinde bir böyle bir yerin bulunması oranın bir ocaktır. Ocağın terimi bir ibadet alanı. Bir işte böyle bir cami gibi, bir manastır gibi demeyeyim de böyle bir mescit gibi olduğu biliniyor yani buranın.
Farklı dine mensup insanların bütünleştiği bir yer o zaman.
Tabii ki birçok mensubun inancın birleştiği bir yer diyelim.
Abi kaç yılında restore edildi? Ne kadar sürdü?
Burası iki bin on sekizde restore edildi. iki bin on yedi iki bin on sekizde tabii ki şu anda aşağı yukarı altı yedi ayda bizim anahtarı teslim edildi, anahtarı cebimizde. Belediyemize katkılarından dolayı teşekkür ederiz. Ağırnas'a büyük bir proje kazandırdılar, büyük bir turizm yatırımları var, restorasyon çalışmaları var. Tabii ki bunu da başarıyorlar ve yapıyorlar.
Şey sor işte.
Yabancı grup geliyor mu veya hangi ülkeden gelen oluyor veya hangi dine mensuplar geliyor?
Yabancı gruplar Balkanlardan, Fransız bunları görüyoruz. Bazen seyrekle Japon'da görüyoruz bu bölgede. Onlar da görüyor. Yeraltı şehirlerimizi geliyorlar. Bu, buraya da görüyorlar. Tabii ki internette yazdığı için burada görmek istiyorlar. Buraya da açıyorum, yardımcı oluyorum.
Buyur abi.
Aç. Çekiyor musunuz?
Abi tekrar gel çek.